Herkese merhaba. Biz 2020'de pandeminin ilk aylarında eve kapanmak zorunda kaldığımızda başladığımız bu yolculukta şimdiye kadar onlarca başarılı global YouTube kanalı kurup sayısız kanal büyütüp sattık, binlerce YouTube videosu ürettik ve son bir yıldır da öğrencilerimize yapay zekayı kullanarak sıfır sermaye ile gelir elde etmeyi öğretiyoruz. Bu noktaya kadar 200'den fazla öğrencimiz pasif gelir kazandı. 2025'te yapay zekanın bu kadar yükselmesiyle beraber YouTube'dan aktif bir şekilde gelir kazanabileceğiniz bir sistem oluşturduk. Ve bu sistem bize göre dünyadaki en sonuç odaklı sistem. Çünkü bu işe dair hiçbir bilgisi olmayan bir insan birinci modülde alacağı eğitimle YouTube'un temellerini zaten inşa etmiş olacak. Sonrasında ikinci haftaya geçtiklerinde sıfırdan analiz yapmayı, algoritmanın nasıl işlediğini, bir kanalın başlangıçta nasıl izlenebileceğini ve bunları sadece anlatıp geçmiyoruz da. Direkt olarak kendimiz uygulamalı bir şekilde gösteriyoruz.
Daha önce hiç edit yapmadınız mı? Sorun değil. Bu kısımda öğreneceksiniz. Yapay zeka uygulamaları da dahil hepsini tek tek anlatıyoruz. Daha sonra 3. ve 4. haftalara geldiğinizde kendi para kazandığımız ve denediğimiz konseptleri biz kendimiz nasıl yapıyoruz direkt olarak karşınızda noktası virgülüne kadar öğretiyoruz. Yine de bir noktada takıldınız mı? Takıldığınız her noktada WhatsApp canlı destek hattımızda istediğiniz kadar soru sorarak bizimle beraber ilerleyebileceksiniz. Bunun yanında yapacağınız konsepte karar veremediniz mi? Son birkaç ayda sıfırdan açılıp para kazanmaya başlamış 150 adet konsept seçtik. Ve bu konseptler sürekli olarak ekibimiz tarafından güncel kalmaya devam edecek. Son haftaya geldiğinizde artık kanalınız izlenmeye başlamış, para kazanma ve vergi işlemlerini nasıl yapacağınızı öğreneceğiniz her yönden tam donanımlı bir sistemle karşınızdayız. Bu sistem size sadece kendi tecrübelerimizi sunmakla kalmıyor, bu işi yıllardır yapan global otomasyonculardan da edindiğimiz deneyimleri birlikte sunuyor. Akademiye katıldığınızda sizi kolay para kazanmayı değil, verdiğiniz emeğin karşılığını en iyi şekilde almayı sağlayan zorlu bir süreç bekliyor. 2025 yapay zeka ile para kazanma yılı olacak. Artık hazırsanız içeriye geçebiliriz.